İçeri sakla. İçeri geldi, içeri geldi. Vay, yaramazlık yapma. Heh, yemek ver ona kızım, yemek yap. Heh. Kız ona kızım, yaramazlık yapıyormuş Azra kız. Hı, yaramazlık yapma de. Yaramazlık yapma. Kuyruğunu keserim senin de. Ha, kuyruğunu keserim de. Oy, <laughs> yemek istiyor. Versene mama ver. Kızım mama istiyor. Oy. <laughs> Haydi. Oy, oy. O kızım bu çok yaramaz bir şey bu ha.
Baba.
Yaramazlığı seviyor bu. Al hadi al ye al. Ham yap al hadi. Hı. Hı, çorba içsin ha. Nom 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 nom. Bir tane içsin kızım ha. Heh. Çorba yaptı Azra çorba. Gel miyav gel pisi pisi. Lan. Lan pencereyi koparacak lan şerefsiz. Ay. Lan bırak lan bırak. <laughs> Gel. Heh. Bak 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 yaramazlığa bak bak.
Mama.
Mama mamaya al. He bak. Mama yaptı Azra sana he. He. O da baby bu da baby. Ha? Sarıyor vallahi sarıyor. Ay aferin sana. He. He. <laughs>
Mama, mama.
Mama mama bir şey değil al. Heh. Yedi kızım yedi tamam teşekkür ediyor sana kızım. Heh. Tamam. Al. Hadi biraz daha ye. Heh.
Hum, hum,
Heh.
hum.
Hı.